Gamze Ersan topluluk Çernobil bölgesi gözleri stalker olarak da bilinen, ortaya çıktı. Aslında merkez üssü yangın merkezinde yasak bölge. Karar verdim bir mola akışı haber pro koronavirüs nedeniyle karantina Çernobil bölgesi değil, dört duvar. Ve aynı zamanda karar ve kaldırmak için bu konuda bir blok. İstediği yerleri ziyaret etmek uzun zamandır beni önemsedi, biri direm iyi korunmuş terk edilmiş bir köy ve tatil tabanı Zümrüt, kesinlikle huzurlu bir yer göletin kıyısında soğutucu Çernobil. Ben gördüm bir başlangıç yangın henüz sekiz Nisan yer alan ark, radar ve askeri bir kasaba Çernobil iki, popüler bir yer yasak bölge. Red, ne zaman yürüdü Sam Volkahov, terk edilmiş bir uçak savar füze kompleksiyle yetmiş beşinci Red. Seçilen ve Çernobil yaklaşık üç saat gerekiyordu gizlemek makine ve insan, şehir olmuştur böyle bir trafik, itfaiye ve diğer makineleri gibi görünüyordu, sanki tekrar patladı istasyonu. Sonra, ateş gibi dokuz Nisan takla attı yoluyla orta yol Çernobil Pripyat ve gitti Zümrüt ve itfaiye atılan tüm güçlerini koruma yer Çernobil. Raporlama kamu hizmeti, acil durumlarda o günlerde gerçekten bildirilen çeken dışlama bölgeye itfaiye ekipleri farklı alanlarda. Aynı zamanda orada ısrar etti. Durum kontrollü ve tehlike şehir, Çernobil ve Pripyat yok. Red, gördüğünüz gibi sonraki olay, itfaiye başardık durdurmak için ateş üzerinden sadece üç gün zaten en Pripyat, fiyat yanmış Kızılorman ve istasyonları, Janov. Mesele şu ki, devlet ajansı yönetim alanı ve yabancılaşma. Red, şimdi değişim, liderlik ve orada açıkça değildi mevcut sorunların bir bölge. Resmi raporlama ve polis hiçbir bahseder meşaleler veya benzer buluntular. Aynı zamanda orada gözaltına alınan iki sakinleri, köy sınırları, yasak bölge nedeniyle meydana gelen yangın orman. Doğru, bu yangınlar vardı birkaç kilometre uzaklıkta orta kesiminde Çernobil bölgesi. Red, bizim toplum Çernobil alanı gözlü tacizci, en büyüklerinden biri hareketleri ve biz kınıyoruz küçümseyen bir tutum doğa, bölge ve kültür mirası.